Başladım.
Evet gençler, good morning. Pazar Atilla Hoca kızdı. Niye organize olamadınız diye. Çünkü çok yorulmuşuz. Apranax içmiştik. Reklama girmesin.
Tampon.
Ondan sonra da o şeyde tampon ben de alabilirim. Hızlı bir şekilde organize olalım diye bekledik. Ama yapacak bir şey yok. Güzel bir diyalog oldu. Hemen hızlıca. Koter biraz artalım kameramanımız. Evet. Birazdan çağırayım gençler siz.
Başladım.
Gençler ne anlatıyoruz? Over SA peritoneal tutulumda net, temiz, güzel ameliyat şart. Kupkuru ameliyat şart. Özellikle intestinle ilişkili ameliyatlarda genel cerrahi işbirliği şart. Artık bunu tekrar edeceğim bundan sonra. Çünkü günün sonunda bağırsaklarım tıkandı diye sadece Türkiye'den değil dünyanın başka yerinden bu şekilde hastalar bize geliyor. Yaklaşık 2 saattir uğraşıyoruz. Şu bağırsakları ortaya koyduk ama şuradan itibaren saydık. Yaklaşık 80 santimlik 1 metrelik bir bağırsak bölümü bulabildik. Bu tarafı geçemiyoruz bile. O yüzden de hastayı zarar vermeden orada ileostomi yapacağız. Şuradaki tümörleri birazcık örnekleyeceğiz. Sonra da vakayı kapatacağız. İnşallah yemek yiyebilir de hasta en azından bir doyurma konforu sağlayabiliriz. Atilla Hocam buyurun.
Evet. Yani burada ne kadar zamanda bu hale geldi, bu da önemli. Takip önemli bu tür hastalarda. Yani bu tümör bir günde olmadı. Bu hale bir günde gelmedi. Şimdi çekilen tomografide gördüğümüz pasajın olduğu yer iyi ki bulabildik. Şimdi buradan bir artık ileostomi mi, jejunostomi mi? 1,5 metre bağırsak var yaklaşık.
Ama periton tutulumu olan vakalarda hani jinekolojik onkoloji, ürolojik onkoloji ya da cerrahi onkoloji vesaire değil. Herkes birbirine yardım etmeli burada. Yani burada hasta önemli. Çünkü bu kadar bağırsakla uğraşan Atilla Hoca'nın bile artık isyan ettiği bir vaka oldu.
Evet.
Atilla Hoca o yüzden ben pas attım.
Yani evet.
Buyurun hocam diye isyan etsin diye.
Aynen. Pes ettik ama. <laughs> Evet.
Ama cool olduğu için isyan etmedi arkadaşlar.
Yine de etmedi.
Şimdi şuradan şöyle çıkaralım artık.
Hı hı. Çıkaralım onu ama önce istersen biraz ya da önce çıkaralım hadi.
Peki.
Ver bakalım.
İsterseniz önce örneklem yapalım şuradan hocam bir tane.
Şuradan mı yapalım? Tabii. Şundan alabilirsek.
Evet gençler.
Bunda.
Teşekkür ediyoruz.